Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu dersimizin konusu saatler. Bu dersimizde tam saat, yarım saat ve çeyrek saatleri işleyeceğiz. Ama öncesinde saat modellerimize bakalım. İki tür saat modelimiz var. Birincisi analog saat. Analog saat genellikle evlerimizde, duvarlarımızda asılı olan saat modelidir. Peki üzerinde neler var onlara bakalım. birden on ikiye kadar sayılar var. Başka neler var arkadaşlar? Evet, iki tane kol görüyorum burada. Biri uzun, diğeri kısa bir kol. Uzun kolun adı yelkovandır. Yazalım yelkovan. Peki yelkovan neyi gösterir? Dakikayı gösterir. Notumuzu yazıyorum. Dakikayı gösterir. Peki kısa kola bakıyorum. Kısa kolun adı akreptir. Yazalım. Akrep saati gösterir. Diğer modelimiz dijital saat. Dijital saate örnek olarak kolumuza taktığımız akıllı saatler ya da telefonun ekranındaki saat örnek olarak verilebilir. Dijital saatlerde iki noktanın olduğu bir yer var arkadaşlar. Bu iki noktadan önceki kısım, şu iki rakamın olduğu kısım bize saati gösterir. İki noktadan sonraki kısım ise yine bu iki sayının olduğu kısım dakikayı gösterir. Tam saatler, tam saatleri hem analog saatte hem de dijital saatte göreceğiz. Ama öncesinde kısa bir bilgimiz var. Bakalım bir tam saat kaç dakikaydı arkadaşlar? altmış dakikadır. Peki bir tam saatin altmış dakika olduğunu analog saatte gösterelim. Evet, burada yelkovanımız ve akrebimiz var yine analog saatte. İki sayı arası beş dakikadır. Yani şu kısa olan çizgiler birer dakika aralıklarla çizilmiştir. Evet, iki sayı arası beş dakikaydı. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış. Yani bir tam saatimiz altmış dakikadır. Peki analog saatte saat başlarında yelkovan kaçı gösterir? on ikiyi gösterir arkadaşlar. Tam saatlerde Analog saatte yelkovan her zaman on ikiyi gösterir. Bakın burada yelkovan on ikide, akrep tam beşin üstünde. Yani saatimiz tam beştir. Peki dijital saatlerde nasıl durum ona bakalım. Saat başlarında bu iki noktadan sonraki kısım, bakın şurası her zaman çift sıfırı gösterir. Burada saat tam beştir. Burası saat kısmıydı arkadaşlar, hatırlayalım. Burası dakika kısmıydı. Yani burada saatimiz tam beştir. Birinci etkinliği yapalım. Analog saatlerin gösterdiği zamanı biz dijital saat görünümünde yazıyoruz arkadaşlar. İlk saate bakıyorum. Önce yelkovana bakıyoruz. Yelkovan tam on ikinin üzerinde. Yani bu bir tam saattir. Peki akrep saati gösteriyordu. Saat tam yedi. Arkadaşlar biz bunu dijital görünümde yazıyoruz. Önce saat kısmını yazıyorum. Saat yedi idi. yediyi buraya yazdım. İki noktayı koyuyorum. Tam saat olduğu için evet buraya da iki sıfırı yazıyorum. Ortadaki saate bakalım. Önce yelkovana bakıyorum. Yelkovan on ikinin üzerinde. Yani bu bir tam saat. Peki akrep kaçı gösteriyor? Akrep üçün üzerinde. Saatimiz tam üç. Şimdi dijital görünümde tam üçü yazıyorum. Önce saat kısmını yazıyoruz, üçü. Daha sonra buraya tam saat olduğu için iki sıfırı ekliyorum. Yeşil saatimize bakalım arkadaşlar. Yelkovanımız yine tam on ikinin üstünde. Bu bir tam saattir. Akrebimiz onu gösteriyor. Saatimiz tam on. Evet, bunu dijital görünümde yazıyorum. Önce saat kısmını yazıyorum. ondu. onu yazdım. İki tane üst üste noktayı koyuyorum. Ve tam saat olduğu için buraya iki sıfırı yazıyorum. İkinci etkinlikteyiz. Bu kez dijital saatlerin gösterdiği zamanı analog saatlerin üzerine akrep ve yelkovan çizerek hep birlikte gösterelim. İlk saatime bakıyorum. Dijital saatimizin ilk kısmı, yani iki noktadan önceki kısım saati gösteriyordu arkadaşlar. Saatimiz tam iki. Nereden anlıyoruz tam iki olduğunu? Virgülden sonraki kısım iki tane sıfırsa bu bir tam saattir. Yani saat iki. Buraya yazalım. Evet, analog saatimizde saat tam ikiyi gösterelim. Önce yelkovanı çiziyorum. Tam saat olduğu için yelkovanımı tam on ikiye getirdim. Peki akrep neyi gösteriyordu? Saati gösteriyordu. Akrebimi ikinin üzerine getiriyorum arkadaşlar. Çünkü saat tam iki.
Ortadaki örneğimize bakalım. Burada saat kısmımız altıyı gösteriyor. Bu da bir tam saat. Çünkü iki noktadan sonraki kısım iki tane sıfırlı. Evet, saat tam altı yazalım. Saat altı. Şimdi analog saatimde saat altıyı gösteriyorum. Yelkovanımı tam on ikinin üzerine götürdüm. Akrep kaçı gösterecek? altıyı gösterecek. Kısa olan akrepti. Akrebimi de tam altının üzerine getirdim. Evet, son örneğime bakıyorum. Burada saatimiz tam sekiz. Evet, buraya yazalım. Saat sekiz. Peki akrep ve yelkovanı nasıl gösteriyoruz? Önce yelkovanı çiziyorum. Çünkü tam saat. Yelkovanımı tam on ikinin üzerine getirdim. Akrebimiz sekizi gösterecek. sekize götürüyorum akrebimi. Kısa olan akrepti. Evet, saatimiz tam sekiz. Yarım saatler. Yarım saatleri hem analog saatte hem de dijital saat modelinde gösterelim. Arkadaşlar, analog saate baktığımızda yelkovan tam altının üzerinde ise bu bir yarım saattir. Yani yarım saatlerde yelkovan her zaman altıyı gösterir. Peki yarım saat kaç dakikaydı? Hatırlayalım. Bir tam saat altmış dakikaydı. Yarım saat otuz dakikadır. Nasıl olduğunu hemen analog modelde gösteriyorum. İki sayı arası beş dakikaydı. Hatta bu kısa küçük çizgiler birer dakika aralıklarla çizilmişti. Evet, sayıyorum. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz. Evet arkadaşlar, bakın yarım saat otuz dakika. Peki saatimiz kaç burada? beş ile altının tam ortasında akrep. Saat beş buçuk. Niye akrep tam beşin üzerinde değil de ortasında? Çünkü beşi otuz dakika geçmiş. O yüzden akrebi tam ortaya çiziyoruz. beş ile altının ortasında. beş buçuk. Peki dijital saatte durum nasıl? Dijital saatte de yine iki kısım vardı. İki noktadan önceki kısım saati, iki noktadan sonraki kısım dakikayı gösteriyordu arkadaşlar. Saatimiz beş buçuk saatlerde iki noktadan sonraki kısım hep otuzu gösterir. Yani saat beş buçuk. Biz yarım saate buçukta deriz.
Üçüncü etkinlikteyiz. Bu etkinliğimizde analog saatte gösterilen zamanın farklı okunuşlarını yazıyoruz. Peki saatimiz kaç? Önce bunu belirleyelim. Evet, yelkovan altının üzerinde. Bu bir tam saat değil. Bu bir yarım saat arkadaşlar. Peki yelkovan altıda, akrep de yediyi birazcık geçmiş. Yani yedi buçuk. Bu bir yarım saat. Okunuşlarını yazıyorum. Biz bunu yedi buçuk şeklinde de okuyabiliriz. Yazalım. Yedi buçuk. Yarım saatleri buçuk da diyorduk. Başka nasıl okuyabiliriz? yedi otuz da diyebiliriz. yedi otuz ya da yediyi otuz geçiyor. Yazıyorum. yediyi otuz geçiyor. Dördüncü etkinliğimizde analog saatlerde gösterilen zamanı dijital görünümde yazıyoruz. Evet, ilk saatime bakıyorum. Yelkovan altının üzerinde, yani bu bir yarım saat, öyle değil mi arkadaşlar? Akrep nerede? Akrep de yediyi biraz geçmiş. Saatimiz yedi otuz. Analog saatte önce saat kısmını yazıyorum. Saat yedi. Dakika kısmını yazıyoruz şimdi. Evet, bu bir yarım saat olduğu için buraya otuz yazıyorum. Evet, ortadaki saate bakalım. Yine yelkovan altının üzerinde. Bu bir yarım saat. Akrep nerede? Akrep dokuz ile onun tam ortasında. dokuzu geçmiş, yani dokuzu otuz geçiyor. Önce saati yazıyorum. sıfır dokuz. İki noktayı koyuyorum. Şimdi dakika kısmını yazabilirim. Buraya otuzu yazıyoruz. Evet, son saatimize bakalım. Yelkovan yine altıda. Bu bir yarım saat. Akrep nerede peki? bir ile ikinin tam ortasında. Yani biri geçmiş. Biri otuz dakika geçmiş. Önce saat kısmını yazıyorum. sıfır bir otuz. Beşinci etkinlikteyiz. Dijital saatlerde gösterilen zamanı analog saatte ne çizerek gösteriyoruz? Evet, akrep ve yelkovanları şimdi hep birlikte çizelim. Evet, dijital saatime bakıyorum. Dijital saatin dakika kısmı otuzu gösteriyor. Yani bu bir yarım saat arkadaşlar. Yarım saatlerde yelkovan nerede oluyordu? Hep altının üzerinde oluyor.
Evet, yelkovanımı yerleştirdim. Sırada akrep var. iki, ikiyi otuz geçiyor. Yani akrebim iki ile üçün tam ortasında olmalı. Saat tam iki değil. Tam ikiye götürmüyorum. iki ile üçün tam ortasında bir yere götürüyorum. Saat iki buçuk. Ortadaki saate bakalım. Saat kısmı altı, dakika kısmı otuz. Yani saatimiz altı buçuk. Evet, buçuklu bir saat. Yarım saatlerde yine yelkovan hep altının üzerinde. Peki akrep nerede? Tam altıda mı? Hayır, tam altıda değil. altı ile yedinin tam ortasında olmalı. Çünkü altıyı otuz dakika geçmiş. altı buçuk. Evet, son saatime bakıyorum. Saat kısmı sekiz, dakika kısmı otuz. Saatimiz sekiz buçuk. Bu da bir yarım saat. O yüzden yelkovanımı önce altının üzerine götürüyorum. Peki akrep nereye gidiyor arkadaşlar? sekize mi? Evet, saatimiz sekizdi ama tam sekize götürmüyorum. sekizi birazcık geçecek. Tam ortada bir yerde olmalı. sekiz ile dokuzun ortasında bir yere. Evet, saatimiz sekiz buçuk. Çeyrek saatler. Çeyrek saatlerimizi de hem analog saatte hem de dijital saatte görelim. Analog saate baktığımızda arkadaşlar yelkovanın üçün üzerinde olduğunu görüyorum. Bakın çeyrek saatlerde çeyrek geçiyorken yelkovan daima üçü gösterir. Dijital saatlerde ise çeyrek geçiyorken iki noktadan sonraki kısım hep on beşi gösterir. Neden on beş? Hemen bakalım. Çeyrek saat çünkü on beş dakikadır. Hatırlayalım arkadaşlar, yarım saatimiz otuz dakikaydı. Çeyrek saatimiz on beş dakika. İki sayı arası beş dakikaydı. Hatta bu kısa çizgiler birer dakika aralıklarla çizilmişti. beş, on, on beş. Evet, çeyrek saatimiz on beş dakika. Saate baktığımızda beşi on beş dakika geçiyor. Yani beşi çeyrek geçiyor. Çeyrek var. Çeyrek var analog saatte ve dijital saatte nasıl gösterilir? Analog saatimizde çeyrek varken yelkovanımız daima dokuzu gösterir. Evet, notumuzu yazalım arkadaşlar. Yelkovan daima dokuzu gösterir. Peki dijital saatte çeyrek varken iki noktadan sonraki kısım kırk beşi gösterir. Neden kırk beş arkadaşlar? Çünkü yelkovan dokuza geldiğinde kırk beş dakika geçmiş olur. Evet, burası kırk beş. Yani saatimiz tam beş değil aslında. beşe çeyrek var. Biz bunu dördü kırk beş geçiyor şeklinde de okuyabiliriz. Dijital saatte yazarken bakın dördü kırk beş geçiyor şeklinde yazdık. Neden dört yazdım buraya? Saat kısmı çünkü tam beş değil. Henüz beş olmamış. Yani dördü kırk beş geçiyor. beş olsaydı, bakın saatimiz tam beş olsaydı bu saat kısmına beş yazardım. Ama saat beş değil. dördü kırk beş geçiyor. Altıncı etkinliğimize bakalım. Analog saatte gösterilen zamanın farklı okunuşlarını yazıyoruz. Evet arkadaşlar, saatime bakıyorum. Yelkovan üçün üzerinde. Yani bu bir çeyrek saattir. Peki kaçı çeyrek geçiyor? Akrebim sekizde. Yani tam sekiz değil ama sekizi birazcık geçmiş. Hemen okunuşunu yazmaya başlıyorum. sekizi çeyrek geçiyor. Yazalım. sekizi çeyrek geçiyor. Ya da biz buna sekiz on beşte diyebiliriz. sekiz on beş. Evet, diğer bir okunuşu da sekizi on beş geçiyor. sekizi on beş geçiyor. Yandaki saate bakalım. Yelkovanımız nerede? Tam dokuzun üzerinde. Yani çeyrek var saatimiz. Peki kaça çeyrek var arkadaşlar? Bakalım. sekiz olmamış çünkü akrep tam sekizde değil. sekize çeyrek var. Yazıyorum arkadaşlar. sekize çeyrek var. Ya da diğer bir okunuşu sekiz olmamıştı arkadaşlar, hatırlayalım. yediyi kırk beş geçiyor. yediyi kırk beş geçiyor. Ya da yedi kırk beş diyebiliriz. yedi kırk beş. Yedinci etkinliğimizde saatlerin okunuşları verilmiş. Okunuşu verilen saati analog ve dijital saat üzerinde gösterelim. Evet arkadaşlar, saatimiz altıya çeyrek var. Evet, çeyrek varı gördüğüm anda yelkovanı nereye götürüyorum? Tam dokuzun üstüne götürüyorum. Çeyrek varda yelkovan hep dokuzun üstüne gelir. Peki kaça çeyrek var? altıya. Akrebimi tam altıya götürmüyorum çünkü altı olmasına çeyrek var. altıya yakın olacak ama tam altıda değil.
Çünkü tam altı olsaydı altıya getirirdim. altıya çeyrek var. Yazarken de bunu altı olmadığı için saat kısmına beş yazıyorum arkadaşlar. Neden beş yazıyorum? Çünkü saat altı değil. Henüz altıya gelmemiş. Saatim hala beş. beşi kırk beş geçiyor. Alttaki saate bakalım. Saatimiz dörde çeyrek var. Evet, çeyrek varı gördük. Gördüğümüz anda yelkovanımızı dokuzun üzerine getiriyoruz. Evet, akrebi nereye götürüyorum? Tam dörde değil ama dörde yakın bir yere götürüyorum. Çünkü dörde çeyrek var. Tam dört değil, dört olmasına çeyrek var. Evet, bu kez dijital saatte yazalım bunu. Kalemimizi alalım, kırmızı kalemi. Evet, dört olsaydı saat kısmına dört yazacaktım ama dört değil. O yüzden buraya üç yazıyorum. üçü kaç geçiyor? kırk beş geçiyor. Yandaki saate bakalım. Saatimizin okunuşu dokuzu çeyrek geçiyor. Bu sefer çeyrek geçiyor. Çeyrek geçiyor da yelkovan tam üçün üzerinde. Alalım kalemimizi. Yelkovanı tam üçün üzerine getiriyorum. Kaçı çeyrek geçiyor? dokuzu. Akrebi de dokuza, evet dokuza yakın olsun. Çünkü dokuza azıcık geçmiş. Çeyrek dakika geçmiş. dokuzu çeyrek geçiyor. Şimdi dijital saatte yazalım arkadaşlar bunu. Yine kırmızı kalemimi aldım. Evet, saat kısmına dokuz yazıyorum. dokuzu on beş geçiyor. Çeyreklerde biz bu kısma on beş yazıyorduk. Alttaki saatimiz kaçmış bakalım. on biri çeyrek geçiyor. Çeyrek geçiyoru gördüğümüz anda, gördüğümüz yerde her zaman yelkovanımızı üçün üzerine götürüyoruz. Çeyrek geçiyor da hep üçte. Peki kaçı çeyrek geçiyor? on biri. Evet, ak-, akrep on biri, evet tam on bir değil ama on biri azıcık geçsin. Çünkü on biri çeyrek geçiyor. Bunu dijital saat üzerinde yazarsak arkadaşlar nasıl yazıyorum? Saat kısmını yazıyorum önce on bir. Çeyrek geçiyor da bu kısma on beş yazıyoruz. on biri çeyrek geçiyor. Öğleden önce, öğleden sonra. Arkadaşlar bu konuyu saat üzerinde anlatalım. Analog saatimize baktığımızda yelkovan tam on ikide. Yani bu bir tam saat. Akrep kaçı gösteriyor? Akrep üçü gösteriyor. Yani saatimiz tam üç.
Biz bu saati öğleden önce okurken aynen söyleriz. Saat bakın sıfır üç sıfır sıfır. Yani hiçbir değişiklik yapmıyoruz. Fakat öğleden sonra okurken biraz daha farklı durum. Biz üçün üzerine on ikiyi ekliyoruz. üç, on iki daha on beş eder. Bu bir formüldür arkadaşlar. Biz her zaman öğleden sonra saatleri okurken hep on iki ekleriz. Artık saat kısmına üç değil on beş yazıyorum. on beş sıfır sıfır. Son etkinliğimizi yapalım. Analog saatlerin öğleden önce ve öğleden sonraki görünümlerini hep birlikte yazalım. Saate bakalım. Saat yelkovan tam on ikide, yani bu bir tam saat. Akrep yediyi gösteriyor. Yani saatimiz tam yedi. Öğleden önce sıfır yedi sıfır sıfır. Öğleden sonra yazarken aynısını yazmıyoruz arkadaşlar. Saat kısmına biz on iki ekliyoruz. yediye on iki ekleyelim yan tarafta. yedi, on iki daha on dokuz. Yani öğleden sonra bu kısmı biz on dokuz yazıyoruz. on dokuz sıfır sıfır. Evet, yandaki saate bakalım. Yelkovan tam on ikide. Yine tam bir saat. Akrep onu gösteriyor. Öğleden önce on sıfır sıfır. Öğleden sonra yazarken onun üzerine on iki ekliyoruz. on, on iki daha yirmi iki eder. Evet, bu kez saat kısmına yirmi iki yazıyorum. yirmi iki sıfır sıfır. Sıra sizde. Aşağıdaki analog saatin dijital saatteki gösterimi hangisi olamaz? Doğru şıkkı videonun altına yorum olarak ekleyebilirsiniz. Hoşça kalın.